Ey insan, ey yüz akı, gönül aydınlığı, kabul olmuş sadaka kadar güzel bir duygu sarıyor seni anan yüreğimi. Bastığın toprakla yıkadığın gözüme şimdi güneş bile siyah görünüyor. Ey yüz akı, gönül aydınlığı. Ben kendime ağlarken Uhud'da ağlar mıymış? Hira'yı mahzun gördüm, soramadım sevgili, hasretinin dışında başka derdi var mıymış? Ey insan, içimde büyüttüğüm tüm çiçekleri sana adıyorum. Itırları, yaseminleri, menekşeleri, lale bana kalsın. Kapına çiçeklerin karalısını sunmaktan utanıyorum. Dua çıkmayan göğe sevdalar çıkar mıymış? Bülbülünü kaybetmiş bu evrensel bahçede dikenler bile bir hoş, gayrı güzel kokar mıymış? Ey insan, göklerin öğrencisi, yerlerin öğretmeni ey! Sen öğrettin taşa konuşmayı, ağaca selam vermeyi, aya yarılmayı, toprağa dürülmeyi, göklere kurulmayı, durmayı, zamanı, yılana ve deveye sevmeyi, yaşamayı ve ölmeyi sen öğrettin insana. O bengisu gözünden fışkıran pınar mıymış? Baharların kaynağı ve yolunu gözleyen bir ben sevda şehidi, bir de şu çınar mıymış? Ey insan! Senin sırrın gözyaşının terkibinde saklıymış. Bu gerçeği bir denizin dudağından öğrendim. Gecenin bir vaktinde bir sevgili ağlarken, bir dişi varlığını varlığına adarken, bir erkeğin ellerinde ölüm avlu atarken haklıymış. Söyle gönlüm, bu sevda mahşere kalır mıymış? Alışılmış sözcükler yükleyip kanadına, ona doğru uçursam katına alır mıymış? Ey, ey ins, ey insan! Hıncını hıncıma kat, sancını sancıma kat. Pamuktan ellerini geçir yürek halkama. İster ayağın katına çek, istersen yerlere at. İster ayağın katına çek, istersen yerlere at.